Cümlenin ögeleri. Temel ögeler. Yüklem, fiil, eylem. Cümledeki işi, hareketi, yargıyı bildiren çekimli unsura yüklem denir. Yükleme, cümlede yargı bildiren çekimli öge de diyebiliriz. Yüklem, yukarıda belirttiğimiz gibi, cümlenin temel ögesidir. Yani yüklem olmadan cümlede oluşmaz. Ben işlerimi zamanında yaparım. Cümlesinde yapmak sözcüğü, bir yargı taşıdığı için yüklemdir. Buradaki evlerin hepsi çok güzeldi. Cümlesinde güzeldi sözcüğü bağımsız bir yargıyı sonuca bağladığı için yüklemdir. Komşu, komşunun külüne muhtaçtır. Cümlesinde ise muhtaç ismi, ek eylemin geniş zamanı ile çekimlenerek yüklem görevini üstlenmiştir. Yüklemi bulmak için herhangi bir soru yoktur. Fiiller ya da isim soylu sözcükler çekimlenerek bu görevi üstlenir. Yüklem bir sözcükten oluşabileceği gibi sözcük grubundan da oluşabilir. Kadın, çocuğunu çok merak ediyordu. Babamın çantası, arabanın bagajındaymış. Özne. Yüklemin bildirdiği iş, oluş ya da durumu yapan veya cümledeki olanı karşılayan ögeye özne denir. Özne, cümlenin temel öğesidir. Ancak her cümlede bulunmak zorunda değildir. Özne, fiil cümlelerinde işi yapandır. İsim cümlelerinde bir eylem bulunmadığı için özne, yüklemin bildirdiği durumda olandır. Özne, yükleme sorulan kim, ne soruları ile bulunur. Ancak özellikle ne sorusu, nesneyi bulmak için de sorulduğundan, özne sorusunu yükleme yapan kim, olan ne biçimlerinde sormamız daha doğru olur. Çocuklar bahçeden neşeyle koşuyor. Koşan kim soru işareti slash kim koşuyor? Cümlesinde koşma eylemini gerçekleştiren çocuklardır. Bunu yükleme sorduğumuz koşan kim sorusu ile bulabiliyoruz. Bugün hava çok güzeldi. Güzel olan ne? Cümlesinde özneyi bulmak için sorumuzu yüklemle birlikte sorarız. Güzel olan ne? Cevap durumundaki hava sözcüğü özne görevindedir. Özne, gerçek özne, gizli özne ve sözde özne olmak üzere üç grupta incelenir. Gerçek, açık, özne. Yüklemin bildirdiği yargıyı gerçekleştiren ya da yargının konusu olan varlığın cümlede açıkça ifade edildiği öznedir. Örnek bu konuyu bize Aydın anlatacak. Anlatacak olan kim soru işareti slash kim anlatacak? Cümlesinde Aydın öznedir. Çünkü yüklemde bildirilen anlatma işini yapan durumundadır. Gizli özne. Cümlede bir sözcük olarak bulunmayan, yüklemin çekiminden anlaşılan öznelere gizli özne denir. Bu konuyu size anlatacağım. Anlatacak olan kim soru işareti slash kim anlatacak? Cümlesinin yüklemi anlatacağım sözüdür. Özneyi bulmak için anlatacak olan kim Diye soruyoruz, ben cevabı alıyoruz. Ancak bu söz cümlede yok. Biz bunu yüklemin bildirdiği şahıstan çıkarıyoruz. Öyleyse bu cümlenin öznesi gizli öznedir. Dün akşam çok eğlendik. Eğlenen kim? Biz gizli özne, bize soğuk davranıyor. Soğuk davranan kim? O gizli özne. Sözde özne. Eylemin kim tarafından yapıldığı belli olmayan cümlelerde işten etkilenen unsur özne kabul edilir. Böyle öznelere sözde özne denir. Bu konu çok iyi anlaşıldı. Cümlesinin yüklemi anlaşıldı sözüdür. Özneyi bulmak için anlaşılan ne diye soruyoruz, bu konu cevabı alıyoruz. Bu konu sözü burada özneymiş gibi gözükse de aslında işi yapan değil, işten etkilenen konumundadır. Anlaşılma eyleminin kimin tarafından yapıldığı belli değildir. Bu eylem sonucunda bu konunun anlaşıldığı bellidir. Eylemin kimin tarafından yapıldığı belli olmadığı için bu konu özne olarak kabul edilmektedir. Not: söz ya da söz öbekleri cümlede özne olabilir. Ad tamlaması, sıfat tamlaması özne olarak kullanılabilir. Örnek: uzun boylu, genç biri kapıyı açtı. Dolabın kapısı kilitliydi. Yardımcı ögeler. Cümlenin yardımcı öğeleri nesne, dolaylı tümleç, yer tamlayıcısı, zarf tümleci, zarf tamlayıcısı ve edat tümlecidir. Nesne. Nesne, cümlede öznenin yaptığı işten etkilenen öğedir. Nesne, sadece yüklemi geçişli olan fiil cümlelerinde vardır ve yükleme sorulan ne, neyi, kimi sorularıyla bulunur. Örnek: bugün seni çok aradım. Kimi aradım? Cümlesinde yükleme sorulan kimi sorusuna cevap veren seni sözcüğü nesnedir. Fuardan kardeşime kitap aldım. Ne aldım? Cümlesinde ne sorusuna cevap veren kitap sözcüğü nesnedir. Nesneyi belirtili nesne ve belirtisiz nesne olmak üzere iki grupta incelemek mümkündür. Belirtili nesne, yükleme sorulan neyi, kimi sorularına cevap veren sözcük ya da sözcük gruplarıdır. Belirtili nesne durumundaki sözcük ya da sözcükler yükleme belirtme hal ekiyle i bağlanır. Bu maçı mutlaka izlemeliyim. Neyi izlemeliyim? Belirtili nesne cümlesinden neyi sorusuna cevap veren bu maçı sözü belirtili nesne olarak kullanılmıştır. Belirtisiz nesne, İ belirtme hal ekini almayan ve özneyi bulduktan sonra yükleme sorulan ne sorusuna cevap veren sözcükler belirtisiz nesne olur. Adam bir çuval taşıyordu. Ne taşıyordu? Belirtisiz nesne cümlesinde yükleme sorulan ne sorusuna bir çuval cevabını alıyoruz. Bu sözcük yalın olarak kullanıldığından yani belirtme hal eki almadığından belirtisiz nesnedir. Not: cümlenin öğeleri bulunurken özne ve nesneyi karıştırmamak için önce yüklemi, sonra özneyi, daha sonra da nesneyi bulmalıyız. Dolaylı tümleç, yer tamlayıcısı. Dolaylı tümleç, yüklemi yer anlamıyla tamamlayan ögedir.
Cümlede yaklaşma, bulunma, uzaklaşma bildiren, yüklemi yer anlamıyla tamamlayan öğedir. Yer tamlayıcısı e, d, dernekleriyle oluşan sözcük veya sözcük gruplarıdır. Dolaylı tümleç, yükleme sorulan kime, kimde, kimden, nereye, nerede, nereden, neye, neyde, neyden gibi sorularla bulunur. Başucumdaki lambayı yakıp saate baktım. Neye baktım? Yer tamlayıcısı, cümlesinde yükleme sorulan neye sorusuna cevap veren saate sözcüğü dolaylı tümleçtir. Seninle evde konuşacağım. Nerede konuşacağım? Dolaylı tümleç, yer tamlayıcısı, cümlesinde yükleme sorulan nerede sorusuna cevap veren evde sözcüğü dolaylı tümleç görevindedir. Not, ismine, d, den hal eklerini alan her sözcük cümlede dolaylı tümleç görevinde bulunmaz. Bu ekleri alan sözcükler, cümlede zaman veya durum bildirirse, zarf tümleci olur. Örnek: tam iki saat ayakta bekledik. Zarf tümleci, unutma, akşama seninle buluşacağız. Zarf tümleci, yukarıdaki cümlelerde ayakta ve akşama sözleri zarf tümleci görevindedir. Bunu yükleme sorduğumuz sorulardan da anlayabiliriz. Birinci cümlede hal ekini alan sözcük nasıl, ikinci ve üçüncü cümledeki sözcükler ise ne zaman sorularına cevap vermektedir. Zarf tümleci, zarf tamlayıcısı. Yön, zaman, tarz, sebep, miktar, vasıta ve şart bildirerek yüklemi tamamlayan ve yükleme sorulan ne zaman, nasıl, niçin, niye, neden, ne kadar, ne şekilde gibi sorulara cevap veren söz ya da söz öbekleri cümlede zarf tümleci, zarf tamlayıcısı olarak kullanılır. Batuhan bugün derse gelmedi. Ne zaman gelmedi? Zarf tümleci, cümlesinde yükleme sorulan ne zaman sorusuna cevap veren bugün sözü zaman bildiren zarf tümlecidir. Tuğçe derslerine çok çalışırdı. Ne kadar çalışırdı? Zarf tümleci, cümlesinde yükleme sorulan ne kadar sorusuna cevap veren çok sözcüğü miktarı bildiren zarf tümleci görevinde kullanılmıştır. Not, aşağı, yukarı, içeri, dışarı, ileri, geri ve böyle sözcükler, yalın halde kullanıldığında zarf tümlecidir. Ancak bu sözcükler isimlere eklenen hal eklerini aldıklarında zarf tümleci olmaz, cümlenin farklı bir ögesi olur. Örnek: Ahmet dışarıya çıkmıştı. Nereye çıkmıştı? Dolaylı tümleç, yer tamlayıcısı, cümlesinde nereye çıkmıştı sorusuna cevap veren dışarıya sözcüğü e hal eki aldığı için dolaylı tümleçtir. Görevli, içeriği kontrol etti. Nereyi kontrol etti? Nesne, cümlesinden nereyi kontrol etti sorusuna cevap veren içeriği sözü hal eki aldığı için nesne görevindedir. Aşağı bakma sakın. Cümlesinde nereye bakma?
Sorusuna cevap veren aşağı sözü haleki almadan yön bildirdiği için zarf tümlecidir. Edat tümleci. Yüklemin ne ile, hangi araçla, kimin ile, hangi amaçla yapıldığını gösteren söz öbeklerine edat tümleci denir. Yükleme sorulan ne ile, ne için, kiminle, kimin için sorularıyla bulunur. Edat tümleci olarak adlandırılan tümleçler de birer zarf tümlecidir. Çıkmış sorularda, seçeneklerde bile olsa, edat tümleci adının geçtiği görülmemiştir. Ancak bazı soruların çözümünde yardımcı olduğu söylenebilir. Eğer seçeneklerde edat tümleci adı geçmiyorsa, siz edat tümleci olarak gördüğünüz söz öbeklerine zarf tümleci de diyebilirsiniz. O, bütün yazılarını dolma kalemle yazar. Ne ile yazar? Bu araştırmayı arkadaşlarıyla yapmış. Kiminle yapmış? Bu yemekleri sizin için hazırladım. Kimin için? Ara söz. Herhangi bir ögenin açıklayıcısı olarak cümleye giren, iki virgül veya iki kısa çizgi arasında yer alan, cümleden çıkarıldığında cümlenin anlamında herhangi bir daralmaya yol açmayan, bazen bağımsız olarak da cümleye girebilen sözcük ya da sözcük gruplarına ara söz denir. Dil, insanın en güçlü silahı, konuştukça etkisini gösterir. İzmir'e, doğduğu kentte, gidiyordu. Yaşlı adam onu, kara kuru çocuğu, bağrına bastı. Yukarıdaki cümlelerde ara söz, cümlenin sırasıyla özne, dolaylı tümleç, nesne gibi öğelerini oluşturmuştur. Ülkenize, Belçika'ya, bizi de davet eder misiniz? Dünyanın en yüksek noktasına, Everest'e, bir Türk sporcu da tırmandı. Cümlelerinde Belçika ve Everest'e sözleri ara sözdür ve dolaylı tümleçlerin açıklayıcısı olarak kullanılmıştır. Not: ara söz, bir ögenin açıklayıcısı olarak kullanılmışsa, daima açıkladığı ögeden sonra gelir. Bir ögenin açıklayıcısı olarak kullanılmamışsa cümlede bağımsız olarak kullanılır ve cümle dışı unsur olarak kabul edilir. O günün akşamı, sen de hatırlayacaksın, çay bahçesinde oturmuştuk. Cümlesinde sen de hatırlayacaksın sözleri ara sözdür ama herhangi bir ögenin açıklayıcısı olarak kullanılmamıştır. Dolayısıyla cümle dışı unsurdur. Kısaca, cümlenin ögeleri. Ögeler bulunurken önce temel ögeleri, yüklem, özne, daha sonra yardımcı ögeleri, nesne, dolaylı tümleç, zarf tümleci, bulmamız gerekir. Bütün soruları daima yükleme sorarız, başka bir öğeye soru soramayız. Öğeleri bulmak için yükleme sorulan sorular: özne, kim, ne, nesne, neyi, kimi, ne, dolaylı tümleç, kime, kimde, kimden, neye, neyde, neyden, nereye, nerede, nereden. Zarf tümleci, ne zaman, ne kadar, niçin, nasıl. Edat tümleci, ne ile, kimin ile.